Ayyaş Ayyaş yayın açtı o gece.
Devam ke.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka.
Manyak olursun.
Manyak olursun.
Manyak olursun.
Ciddi söylüyorum.
Kilolu muyum? Hayır. Zayıf mıyım? Hayır. Yok. Normal miyim? Hayır.
Bu ne?
Kısa mıyım? Hayır. Evet. Kısayım. Uzun muyum?
Deli ha.
Hayır.
Bu ne?
Çekici miyim? Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet.
Geliyor.
Ne avradını?
Ne satayım?
O ne lan Apo öyle?
Adam karizmanın öz evladı kanka.
Tabi. Tabi.
Arkadaşlar uzun süredir bu Vans'ın logosunun anlamını bulmaya çalışıyordum ve sonunda buldum.
Neymiş o?
Evet, bakıyoruz. Vans.
Oha!
Basıyorum eşittire.
Şaka.
otuz bir.
Oha!
Dad, Dad. Oh, you're over here.
otuz birmiş.
Really?
Smile if you're alive.
Kanka var ya, yaktım onu ya böyle. Sadece yumruk da değil, böyle üstüne çakmak attım amına.
You can take a small bite. Just bite the corner like this. You see? Just bite it. Gentle.
Aga be. Ama iyi dodge, iyi dodge.
Refleksler sağlam.
Kanka bu harbiden oluyor bu arada ya. O neydi oğlum?
Bu ne?
Roskomzdrav не запретит. Biz bunu mu yapmıştık ya? Özge ben Eray bunu mu yapmıştık? Biz bir tane e, TikTok çek bu muydu?
Hayır, bu değildi.
Ama buna yakındı. Doğru bu. Buna yakındı yani.
Siz de bu siz de.
Ben fatura ödeyeceğim. Ne oluyor lan? Ben bakarım dur. Yemek geldi herhalde. Buyurun.
Selamünaleyküm. Abi yeter. Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Vallahi izledik.
Neyi izledik?
Vallahi izledik ya.
Ha, izledik, doğru.
İzlemedik mi?
İzledik hocam, doğru.
Doğru.
Damn bro, she's so fine.
Bro, she's an animated character.
Bir bakar mısınız? Pardon. Yalvarırım ağzına.
Oy!
Oy!
Oğlum abi öyle nasıl duruyor amına koyayım?
Ben de anlamadım.
Sadece desteği buradan alamaz. Götünden de alıyor olabilir.
Götünü Belki evet.
Evet, götünden alıyor.
Ya da
ev yandırıyor olabilir. Ev yandırıyor olabilir.
Belki de Spider-Man.
Bir dakika. Bir Ali'ye bakalım.
Hey.
Listen, look.
Kavga var.
I see it, I want it, I click it, and that's Levando Paris
Reis.
Şimdiye kadar duyduğunuz en iyi iltifat nedir?
Göte bak hele. Kanal D'nin D'si gibi vallahi şöyle geliyor. Güzel bir şeydir. Kız ben seni on bir senedir tanıyorum. Tamam.
yirmi dakika süren ve Boğaziçi'ne geçmek için en hızlı yol olan vapur seferlerini kullanıyorlar. Arabaların tamamını yükledik. Asya kıtasında biraz takıldık, şimdi Avrupa'ya geçme vakti. Buradayım çünkü ben kaptana tayfalık edeceğim. Su yüzeyinin inanılmayacak derecede yoğun olduğu bu sularda bir vapuru yönetmek nasıl bir şey?
Görmüş olduğunuz gibi burası çok dar bir alan. Bu dar alanın içerisindeki bu yoğun trafik mayın tarlası gibi bir yer.
Can you give me a...
Ya bu ne ya? Kediye ne olmuş?
Show us how. Look at where you came from, look at you now. Zuckerberg and Gates and Buffett. Amateurs can fucking suck it.
Ayakkabı mağazası gibisin valla. Her numara var amının.
Üç oluyor.
Sana çingene büyüsü yapacağım. Yok yok. Bir dakika. Takaros, takaros, takaros. Oyun oynuyorsun, takaros. Vagabondçu.
Kafalarım.
Küçülmüş. Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
Bu ne lan öyle?
Biz bunu G T A'da yapamıyoruz lan.
Lan bütün mahalle ayağa kalkacak oğlum, yapmasaydık ya. Ferdi Koçik'te.
No worry, nothing's gonna happen.
Ne attı amına koyayım?
Bu ne oğlum? Ne attılar oğlum?
Ne attı oğlum o?
Çiğ köfte yoğurdum gelsene.
Kime sattın lan kokaini?
Ya ne alaka?
Ya bu neydi?
Söyleyemem ama.
Ya ne alaka ya?
Sen ne yapıyorsun lan? Ya sen geçenlerde böyle bir pozisyon yaptın ya, onu deniyorum. Çok sevdim. Hangi pozisyon lan? İşte şöyle bir şey yapıyorum. Amirim. Ha. Ne amirim lan? Ne?
Onu arama hep ya.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever.
O neydi lan öyle?
bir elli boyunda bir kızla mı çıkmak isterdiniz? bir altmış boyunda bir kızla mı? Yoksa bir...
Dayıoğlu çölde biz senden su istiyoruz, sen kaldırdın bize suyun markasını soruyorsun, olmadı bak.
Nasıl yapalım Murat?
Abi yanlardan az alalım abi. Arkalara vurduralım. Yukarılardan da böyle bir ufak kıstırmalar yapalım. Yana böyle çizik atar gibi yapalım ama çok da oynamayalım.
Oğlum sakin ol lan.
Vay! Vay!
İnternette böyle bir eldiven buldum.
O ne lan?
Çok hoşuma gitti. İhtiyacım kadar sipariş verdim. Çok güzel.
Ama sen niye sen niye bütün eve eldiven yaptın ya?
Orada el hareket çekmiş, onu fark ettin mi en sonunda?
Ya kadar.
I wanna say something about London.
Aboat.
I wanna say that.
Hey, hey, Sergio, hey Sergio, hey, what's up, What's up?
Hey, man. I'm here, bro, with my homies, dude. They are good, bro. With little red, with about.
Çili sos, çili sos.
İkinci kere bunu söylüyorum.
Next day.
What's your purpose of visit?
Osman'a nereye gidersen?
London.
Giderim tabii.
Ben bir avukata gidiyorum sikmeye. Hemen dönerim.
otuz beş yaşında bir sapık garson vardı ki bana taciz ettiydi.
Bu ne kanka?
otuz beş yaşında bir sapık garson vardı ki bana taciz ettiydi.
Ne oluyor oğlum?
Kelimeleri...
Agalarla takılmacalar ya.
Şu insanlar arasında yapayalnızım, yalnızlığım sensin. Uzaktan da olsa konuş, konuş benimle. Bak gelecek sesim, alışamadım ben bu kente, alışamadım sensiz diye, alışamadım ben bu kente.
Vay be. Oğlum bu şeyin adı neydi ya?
Haluk abi.
Ya,
Haluk Levent Acil.
ya gerizekalı mısın? Ben onu sormuyorum.
Haluk Levent Acil mi?
Kral şey olan Rozet değildi ya, başka bir adı vardı bunun ya.
Broş.
Bu şeyde takılıyordu, hatırlıyor musun ilkokulda?
Evet işte o yüzden sordum. Arma Ro- Heh, heh, Arma Rozet aynen.
Unuttum adını.
Arma Rozet, Arma değil başka bir adı vardı sanki onun ya. Carlos Tevez ne alaka ya?
Şey, harbiden benziyor bu arada.
<laughs> Anam benziyor mu?
Arma. Broşür.
Değil, önce diğerini
Broş.
Broşür.
Neyse buraya.
Alışamadım
Madalyon. Dedi.
sensiz.
Nereye girdim amına koyayım?
Nereye bastım?